Ve ilk kartımızı çekiyorum. Bakalım bugünün yolculuğunda size hangi enerji eşlik edecek? İşte karşımızda Dünya Kartı. Tarot destesinin en derin ve en güzel kartlarından biri. Dünya kartı tamamlanmanın, bütünleşmenin ve ödüllerin simgesidir. Sanki uzun zamandır verdiğiniz emeklerin, gösterdiğiniz sabrın ve liderliğinizin karşılığını alma zamanı gibi. Bu kart geldiğinde bilmelisiniz ki artık bir döngüyü başarıyla kapatıyorsunuz. Emek verdiğiniz bir proje, uzun zamandır beklediğiniz bir ilişki ya da özgüveninizi yeniden kazanma süreci bugün meyvelerini vermek üzere. Aslan burcu olarak zaten her zaman en önde olmayı, ışığın altında parlamayı seversiniz. Dünya kartı size diyor ki artık sahnedesin ve alkışlar senin için. Şimdi bir düşünün, yakın zamanda üzerine titrediğiniz bir iş oldu mu? Belki iş yerinde bir liderlik görevi üstlendiniz, belki de ailenizde birleştirici rol üstlendiniz. Bazen bir aslan için tamamlanma sadece kendi başarısı değil, sevdiklerinin de mutluluğu anlamına gelir. Bugün konuşmalarınızda, davranışlarınızda o içsel güvenin yükseldiğini hissedeceksiniz. Belki de uzun zamandır ertelediğiniz bir kutlamayı yapma zamanı geldi. Dünya kartı aynı zamanda yeni bir yolun da habercisidir. Bir kapı kapanırken bir diğeri açılır. Evren şimdi size şöyle fısıldıyor, kutla, şükret ve yeni yolculuğuna hazır ol. Bu kart şu sıralar hayatında odaklanman gereken alanın birlikte olma haliyle ilgili bir meydan okuma olduğunu gösteriyor. Sanki sosyal çevrende görünmeyen bir perde oluşmuş ve senin o ışıltılı, cömert yanın tam olarak ortaya çıkamıyor. Aslan olarak sen genellikle kalabalıkların merkezinde olmayı, takdir edilmeyi ve dostluklarda içten bir sıcaklık hissetmeyi seversin. Yaratıcılığını ve liderliğini en çok sosyal ortamlarda göstermekten keyif alırsın. Ancak bu kart belki de bir süredir bu alanlarda gerçek bir doyum yaşamadığını ima ediyor. Ya da bir kutlamadan dışlandığını ima ediyor. Belki bir grup içinde fikirlerin yeterince dikkate alınmıyor ya da sahnenin tam ortasında olman gerekirken izleyici koltuğunda oturuyorsun gibi geliyor olabilir. Hatta bazen kendi başarılarını paylaşmaktan çekindiğin, gölgede kalmayı seçtiğin anlar da olmuş olabilir. Cömertliğini göstermek istiyor ama karşılık bulamıyorsan bu kart seni bu döngüyü sorgulamaya çağırıyor. Burada önemli bir vurgu var sevgili Aslan. Dünya kartıyla başlayan o tamamlanma ve bütünleşme enerjisi şimdi sosyal çevrende veya duygusal yakınlıklarında kendini nasıl ifade ettiğinle sınanıyor. Belki de bazı ilişkilerde gerçekten kapanış yapman, aradaki enerjiyi şifalandırman gerekiyor. Ya da içindeki liderin ve yaratıcı yanının yeniden parlaması için kalbini kıran veya seni dışlayan gruplardan nazikçe uzaklaşman gerekebilir. Çünkü senin doğanda gurur, sıcaklık ve içtenlik var. Fakat kupa üçlüsünün ters hali bazen sosyal maskeler arkasında kendi özünü kaybetme riskine işaret ediyor. Belki senden beklenen rolleri üstlenmekten yorulmuş olabilirsin ya da bir başkasının gölgesinde kendi ışığını kısıyor olabilirsin.
Özellikle aslanın dramatik tarafı varsa bu dönemde yanlış anlaşılmalar veya abartılı tepkiler de oluşabilir. Hatta bazen bir kutlamada beklenmedik şekilde göz ardı edilmek senin gururunu fazlasıyla incitebilir. Eğer son zamanlarda iş ortamında bir ekip çalışmasında arka planda bırakıldığını hissettiysen ya da bir dostuna karşı cömertliğin karşılık bulmadıysa bu kart sana şunu söylüyor. Şimdi gerçek samimiyeti ve kalpten gelen bağı araman gereken bir dönemdesin. Kimlerle gerçekten aynı frekansta, aynı neşeyle birleşiyorsun? Hangi ortamlar seni büyütüyor, hangileri ise enerjini aşağı çekiyor? Belki de uzun süredir arada kaldığın bir dostlukta ya da bir grubun parçası olmaya çalışırken kendi merkezinden uzaklaştın. Aslan burcu olarak sahnenin yıldızı olmayı ne kadar sevsen de bazen alkışların gelmediği yerden uzaklaşmak, kendi ışığını başka bir yerde parlatmak çok daha iyi olabilir. Şimdi önünde kalbini kıran ya da seni yoran sosyal bağları gözden geçirme ve gerekirse bu alanlarda kendine yeni bir rota çizme fırsatı var. Tüm bunlar olurken unutma ki dünya kartıyla başlayan o bütünleşme sürecinin kalbinde senin kendinle ve çevrenle kurduğun gerçek samimi bağlar var. Şimdi ikinci kartının mesajı seni buraya odaklanmaya davet ediyor. Peki bu sosyal ve duygusal alandaki sorgulamalar seni günün rehberliğine nasıl taşıyacak? Hadi şimdi üçüncü kartımıza uzanıp bakalım bu döngüyü nasıl tamamlayacaksın sevgili Aslan? Ve işte şimdi üçüncü ve son kartımıza uzanıyoruz sevgili Aslan. Karşımda heyecanla açıyorum ve Kupa dokuzlusu ters geliyor. Bu kartı gördüğümde sana şunu söylemek istiyorum. İçinde taşıdığın o büyük isteklerin ve hayallerin bugün tam anlamıyla tatmin bulmamış olabilir. Belki bir süredir arzuladığın o onay, mutluluk ya da manevi huzur sana uzak gibi görünüyor. Özellikle ikinci kartımızda gördüğümüz sosyal çevreyle ilgili kırgınlıklar veya beklediğin desteklerin gecikmesi seni içsel olarak biraz eksik ve tamamlanmamış hissettirmiş olabilir. Kupa dokuzlusu tersken bazen ne kadar çabalarsak çabalayalım dışarıdan gelen övgü ya da takdirleri yeterli bulmayız ve kendi içimizde hoşnutsuzluk oluşur. Fakat işte burada tarotun sana verdiği en büyük mesaj şu. Gerçek tatmin ve huzur, dış dünyadan beklediğin alkıştan ya da övgüden çok kendi benliğinle barıştığında ve iç huzurunu bulduğunda gelir. Sevgili Aslan, bugün gururunun seni yükseklerde tutmasına izin vermek yerine biraz daha alçak gönüllü ve içten olmaya niyet et. Sahip olduklarına ve bugün geldiğin noktaya şükret. Eğer çevrenden istediğin ilgiyi göremediysen, yaratıcı enerjini kendin için kullan. Belki yeni bir hobi, belki kendinle baş başa kalacağın bir saat. Dışarıdan gelen eksiklik duygusunu kendi iç kaynaklarınla doldurabilirsin.
Başkalarının ilgisine ya da onayına fazla takılmak yerine başarılarını kendi gözünden değerlendirmeye çalış. Şunu yap, bugün kendin için küçük bir mutluluk yarat. Şundan kaçın, kırgınlıklarını büyütmekten ya da dramatik tavırlarla çevreni suçlamaktan uzak dur. Senin liderliğin ve cömertliğin önce kendine karşı şefkatli olduğunda daha da güçlenecek. Günün rehberliğinde ise kupa dokuzlusunun ters çıkması bazı kişisel arzularının tam anlamıyla tatmin olmamış olabileceğine işaret ediyor. Belki hayalini kurduğun bir şey biraz erteleniyor ya da dışsal mutluluğun anlık olarak eksik gibi hissedebilirsin. Ama bu kart aynı zamanda içsel doyuma, gerçek mutluluğun özünde kendine ne kadar değer verdiğine dair güçlü bir mesaj taşıyor. Senin gibi dramatik ve lider bir aslan için dış koşullar her zaman istediğin gibi gitmeyebilir ama asıl mesele kendi iç ışığını kaybetmeden ilerleyebilmekte. Bugün başarılarını kutlamak için başkalarını beklemek yerine kendi içindeki başarıyı ve tatmini kabul etmen çok daha önemli. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi kartın sana en çok dokunduğunu yazmayı unutma. Seninle etkileşimde olmak benim için çok değerli ve gözünü şimdiden yarının enerjisine çevir. Çünkü yarın seni bekleyen bambaşka bir kapı aralanıyor. Hangi kart seni şaşırtacak, hangi mesaj adeta bir yıldız gibi parlayacak birlikte keşfedeceğiz. O yüzden bizi takipte kal. Bugünü kendi ışığınla kutlamayı unutma sevgili aslan. Her daim kalbini cesurca ortaya koyduğun, kendini onurlandırdığın harika bir gün seninle olsun. Yarın aynı saatte burada görüşmek üzere. Sevgiyle.